Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Pushed Police'in görevini yapayım diyorum. Bu da tuvaletten çıkmıyor ya.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's going to get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squeals. He's under armed protection in Richard Crappy down in Newport, some apartment behind a car park.
Adamı temizleyeceğiz mi?
That's it. Flush him out and you take that down. Make sure he never talks to me.
Bayağı bir ortalık karışacak gibi. İyi, gidelim bakalım. Güzel ve eğlenceli bir şey olacak gibi galiba. Abi amele işlerinden daha iyidir yani, ne bileyim. Ah, keşke araba kullanmayı bilsem yani. Hiç benim özelliğim değil. Ne çok limuzin var lan burası, bir iş. Zengin şehir lan. Bizim geldiğimiz yer bok gibiydi. Oğlum burası depo değil mi lan? Nasıl delil toplama yeri lan burası? Ben mi yanlış biliyorum? Ha. Oraya nasıl çıkacağım? Bir bilginiz var mı beyler? Kapı mapı da yok burada. Ya nasıl olacak bu iş? Bozuk ama aslında içeri.
Call our cars. Officers require urgent assistance Newport.
Ananı sikeyim ya, kaçtı. Ya al işte. Hoşunuza gitti, mutlu musunuz? Al. Al, ben de öldüm işte. Mutlu musun şimdi? Abi o nasıl kaçtı ben anlamadım ya. Vallahi. Okey. Bir daha yapacağım bu görevi. Seni yapmayacağım. R'ye gideceğim ben. Bir dur lan. Bu da amma uzakmış ya. Ben bu oyunu bitecek diye ümitliydim de bitmeyecek galiba ya. Habire görev çıkıyor. Yani ümitlerim tükendi, bitti arkadaşlar. Bunu da yazarım aga. Oraya ne yapacağım? Yumruk mu atacağım? Yapacak bir şey yok. Silah çekilsem zaten yine aynısı. Tam geçiyorum buraya zaten. Bilindik bir şey.
Bu sefer kaçırmayacağım. Arabayı patlıyor, gümleteceğim. Sonra adamı konuşturacağım falan demez umarım çünkü oyun yani. O kadar ayrıntılı olacağını sanmıyorum. Şey de yapabilirim. M4A daha mı makul bence. Kendimi de öldürme salak gibi. Hemen arabayı taradım zaten patlıyor araba. Geldik bile. Gir şuradan. Ops. Bu arabayı bence buraya yanaştırayım. Puşluk olsun diye. Aynen öyle yapacağım. Geçemesin göklere. Bir dakika. Al işte sana. Biz oğlum gezeceğiz biz. Kuruz barikatı. Adam olun. Dur bakayım şuraya iki tane vurayım. Ha. İlla diyorsun ki bozuk yani. Tamam. Tamam abi budur işte ya. Oo ne kolay oldu. Bu da burada biter. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.